21. Hikaye. Pazarcılar başlıklı hikaye. Belediye evleri pazarı olağan günlerinden birini yaşıyordu. Sebze meyve satıcıları bağırarak mallarını satmaya çalışıyorlardı. Müşteriler ise pazarın her köşesini dolaşarak hem en kaliteli hem de en uygun fiyatlı ürünleri bulmaya çabalıyorlardı. Cadde üzerindeki satıcılar ise biraz farklı gibiydi. Yaşları farklıydı, bazıları genç, bazıları ise yaşlıydı. Her biri farklı ürünler satıyordu. El işi ürünler, süt, fındık, fıstık. Cüneyt Hoca buranın en eski sütçüsüydü. Sabahın erken saatlerinde köyünden süt topluyor ve sonra müşterilerin bulunduğu mahallelere dağıtıyordu. Artan sütleri ise en yakın pazara götürerek satmaya çalışıyordu. Hem sütün bozulmasını engellemiş oluyor hem de yeni müşteriler bulma fırsatı yakalıyordu. Tanıdıklardan aldığı sütleri güvenle satabiliyor ve ürünleri hakkında konuşabiliyordu. Şu an 100 litre süt satıyordu. İleride bu miktarı 2'ye ve 3'e katlamayı hedefliyordu. Kamuran Hoca ise önceden dershanede çalışıyordu. Dershane kapatılınca memleketine dönüp özel ders vermeye başlamıştı. Fizik branşıyla uğraştığı için çok fazla sıkıntı çekmiyordu. Gündüzleri boş vakitlerini değerlendirmek ve gelir sağlamak için pazarlara katılıyordu. Arabasında küçük yarım kiloluk poşetlerde fıstık satıyordu. Arabası da küçük olduğu için genellikle 15 veya 20 kilogram civarı fıstık taşıyabiliyordu. Bu pazarda satışları pek yüksek değildi. Çocuklarının okul çıkış saatini bekliyordu. Ayşe Hanım birkaç ay öncesine kadar ev hanımıydı. Ancak şimdi el işi ürünler yaparak satmaya çalışıyordu. Arabasını park edip bagajını açıyor, ürünlerini göz alıcı şekilde arabanın üzerine yerleştiriyordu. Genellikle sipariş üzerine çalıştığı için pazarlarda sipariş toplamayı umut ediyordu. İnsanlar ürünlerine bakıyor, beğeniyor ve takdir ediyordu. En çok bebek yelekleri satılıyordu. Başlarda bir yeleği 4 günde örerken şimdi günlük bir yeleği tamamlayabiliyordu. Ancak bu durumda başka hiçbir işe odaklanamıyordu. 4 çocuklu bir kadın için bu oldukça zordu. Instagram üzerinden satış yapmayı düşünüyordu. Gelir düzeyi henüz çok yüksek olmasa da elinden geleni yapıyor ve kocası hapiste olduğu için her kuruşun önemli olduğunun farkındaydı. İsmet Bey ise havlu satıyordu. Bir toptancının desteğiyle bu işe girişmişti. İhraç edildikten hemen sonra çalışmaya başlamıştı. Eski arabasını satıp yerine Doblo tarzı bir araç almıştı. Araçtaki bagaj ve arka koltuklar havlularla doluydu. Günlük havlular, çocuk halıları, hediyelik havlular, bornoz setleri, genellikle günlük havlular daha fazla satılıyordu. Hediyelik havlular ise daha az sayıda alıcı buluyordu. Ancak kar marjı daha yüksekti. Ürün yelpazesine dantelli havluları da eklemeyi düşünüyordu.
Eskiden polis olan İsmet Bey bu pazara dördüncü kez gelmişti. Ali Hoca eski imam ve yeni esnaftı. Kuru yemiş, ceviz, kayısı, hurma gibi ürünler satıyordu. Zeytinyağı, bal gibi birçok farklı ürünü müşterilere sunuyordu. Zeytinyağını tanıdığı bir üreticiden alıyordu. İleride zeytinyağı işinden daha fazla gelir elde etmeyi umut ediyordu. Titiz bir insan olduğu için tezgahını açması biraz zaman alıyordu. Fikret Bey, Milli Eğitim Bakanlığı'nda memur olarak çalışıyordu. Birkaç hafta önce açığa alınmıştı ancak gelecekte atılacağını düşünerek işe başlamıştı. Pijama, polar gibi ürünler satıyordu. Arabası olmadığı için malzemeleri birkaç çuval içinde minibüsle getiriyordu. Hangi pazara minibüs uğruyorsa oraya gidiyordu. Emine Hanım ise temizlik maddeleri satıyordu. Birçok ürünü tezgahında sergiliyor ve üyeler kazanmaya odaklanıyordu. Üye sayısı arttıkça kazancı da artacaktı. Bu yüzden insanlara kendi tükettiği ürünleri sunuyordu. Eşi hapiste olduğu için böyle bir işe girişmişti ve her kazanılan damla onun yaşam suyu için değerliydi. Son olarak Taner çifti, öğretmen olan bir çiftti. Çorap, iç çamaşırı, tayt, pijama gibi ürünleri satıyorlardı. Bir minibüs içinde ticaret yapıyorlardı. Okul çıkış saatini bekleyen çocukları olduğu için pazarda fazla vakit geçiremiyorlardı. Belediye evleri pazarında birbirinden farklı hikayelere sahip satıcılar bulunuyordu. Her biri geçmişlerinden gelen deneyimleriyle ve umutlarıyla burada ticaret yapıyordu. Kimi maddi sıkıntıları aşmak için, kimi ise işsiz kalmış olmanın verdiği zorlukları yenmek için bu yola başvurmuştu. Onlar her biri kendi emeğiyle kazandıkları ürünleri insanlara sunuyor ve geçimlerini sağlamaya çalışıyordu. Zorlu koşullara rağmen umutlarını kaybetmemişlerdi. Her sabah erken saatlerde pazar yerine gelir, tezgahlarını açar ve müşterilerini beklerlerdi. Pazarda hikayelerini paylaşan bu satıcılar birbirlerine destek oluyor ve birlikte güçlü olmanın önemini hissediyorlardı. Yaşadıkları zorluklar ve belirsizlikler onları bir araya getiriyor ve dayanışma duygusunu kuvvetlendiriyordu. Belediye evleri pazarında her bir satıcı geleceğe umutla bakıyor ve hayallerini gerçekleştirmek için çabalıyordu. Belki bugün az sattıkları bir gün olabilir, ancak umutlarını kaybetmeden yarına hazırlanıyorlardı.
Bir yolcunun notlarını dinlediniz. Eğer bu yolculukta bana eşlik etmek isterseniz kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Serinin devamı için oynatma listesine göz atabilir, diğer hikayelerde de buluşabiliriz. Ben İsviçreli Yusuf.